Şimdi dua, bugünkü dersimizde dua ile alakalı. Duanın kıymetini bir bilirsek birçok şeye ihtiyacımız kapanacak. Sabah akşam duaları var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in okudukları dualar. Evliya Allah'ın okuduğu bize e, ulaşmış olan me'thur, yani e, eserlerde gelmiş olan çok güzel dualar var. Duasız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten ayet-i kerimede Allah Teala zaten buyuruyor. Duanız olmasa ben ne yapayım sizi diyor. Yani Allah'a el açmayan bir kul zalimdir yani. Allah'a niye el açmıyorsun? Ne demek Allah'a el açmamak? Dua etmemek, yalvarmamak. Benim sana hiç ihtiyacım yok ya Rabbi demek. Kendin uğraş uğraş çabala çabala. İşte yalandan işte camiye falan uğrarsan amin subhane rabbil aleyhi amin amin. Öyle değil. Bunun usulü var, esası var, zamanları var. Sabah akşam sürekli devam etmen gereken dualar var. Ben inşallah o seriyi başlatacağım da bir türlü nasip olmadı. İnşallah başlatacağım ama en önemli dualar. Sabah akşam terk etmemeniz gereken, yani hocam ben iki tane dua yaparım. Ne yapalım? Bana iki tane ama okkalı bir dua et. Başka bir şey yapamam. Efendimiz'e de gelir derdi böyle. Ya Resulallah ben bana bir şey öğretti. O da iş tamam. Başka bir şeye gerek kalmasın. Böyleleri var mesela. Öyle başlayalım diyorum en önemlilerinden. Ben bir şey söyleyeyim mesela kimse beğenmiyor. Çocuğu, çocuğu cinlenmiş. Kendi korkuyor. Kardeşim. Hocam ne yapalım? Ben muska yazmıyorum. Öyle bir şey anlamam. Yazanların çoğundan da şüphelenirim. Para, pul. Gene geçen Hacı Bayram'da uğradık birine. Burada anlattım sanki. Hocam böyle böyle oldu başıma. Gittik. E ne oldu? Para istedim diyor. Niye istiyormuş? Ben istemiyorum, cinler istiyor diyormuş. Şimdi hocayı beğenmiyor. Bunlar hak ediyor ama. Bir tane hüddam var. Van'da olacak. Allah selamet versin. İyi bir hoca. Gerçekten bu üç, üç harfli işlerinden falan anlıyor. Diyor ki ya diyor geliyor diyor bakıyoruz kadınlardan falan hani korkuyormuş mesela bir şeyler var. Bakıyoruz diyor hani cin falan var mı? Bulaşma var mı? Hiçbir şey yok diyor. Vesvese yapmış kendi kendine ve abdesti namazı. Oluyor yani insanın psikolojisi bozuk yani çoğunun. Diyorum ki diyor sende bir şey yok abla. Korkma inşallah. Duaya devam et falan. Çıkıyor diyor. Diyor ki arkadan diyor. Bu iyi değil, bunu beğenmedim, bu bilemedi. İlla bir şey arıyor. Buna diyeceksin ki senin içine üç tane üç harfli kaçmış. Recep İvedik diyor ya senin içine üç harfli bir şey kaçmış diyor. Ayıp oluyor hocam diyor ya. Ya illa bir şey bekliyor. Ondan sonra ne olacak? Diyeceksin ki ona işte hoca da işi bilmiyor. Diyeceksin ki ona senin işin bitmiş. Ya hocam ne oldu? Sana büyü yapmışlar. Öyle mi? Kim? Vallahi kocan tarafından. Acaba kim? Yaşlı bir kadın. Aa! Kim? Kim? Bir daha söyleyin. Kim olabilir başka ya? Kocan tarafından yaşlı bir kadın. Kaynanan ya. Başka ne olabilir ya? Şu anda açın telefon birçokları böyle ha. Sana büyü yapılmış. Kim? Şimdi onu söyleyemiyorum. Niye? Onu çünkü üç bin lira aldıktan sonra söyleyecek. Açılışı üç bin. Kocan tarafından. Biliyordum bunların Allah belasını versin. Nasıl biri? Kadın, yaşlı bir kadın. Harfinin, adının isminin içinde de Z var. Ana, benim kaynanam bu diyor hemen. Ondan sonra aile içi sorunlar. Ne kadar lazım? on bin lira ver kızım ben bu işi halledeceğim. At dikeni, deve tırnağı karıştırıyor birbirine. Hiçbir şey yokken daha fena oluyor. Beğenmeyeceksiniz şimdi. Haşa, haşa. Siz beğenirsiniz. Benim cemaatim beğenir Allah'ın izniyle de. Bu millet beğenmiyor. Şimdi sabah akşam üç ihlas, üç felak, üç nas. Kur'an-ı Kerim şifadır ve şifâun limâ fis-sudur. Sadırlara şifa geldi diyor Kur'an'da Allah Teala işte. Bunu beğenmiyor.
Niye? Çünkü herkes biliyor ya. Hocam başka bir şey yok mu şöyle daha enteresan? Sen okusan yazmıyor mu? Suya dökmüyor mu? Ya kardeşim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bile büyü yapıldı. on bir tane bağ attı Yahudiler. on bir ayet indi. Felak ve Nas ayetlerin toplamı on bir ayettir. Çıktı sabah on bir ayetle on bir bağımdan, düğümümden kurtuldum buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile bu ayetlerle kurtuldu. Ne gidiyorsun cinciye büyücüye, her tarafını mahvettin ya. Yanlış mı söylüyorum? Niye felak nas yok hayatında? Sabah akşam üç ihlas, üç felak, üç nas. Allah'ın izniyle her derde kafi gelir. Sabah namazından sonra üç ihlas, üç felak, üç nas. Akşam namazından sonra üç ihlas, üç felak, üç nas. Ondan sonra yedi kere Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve ve rabbul arşil azim. Ben çocukluğumdan beri devam ederim. Yedi kere Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve ve rabbul arşil azim. Allah bana yeter, ondan başka ilah yok. Ben ona tevekkül ettim, sırtıma dayadım. O büyük arşın Rabbidir. Tevbe suresinin sonu. Yedi kere hangi derdine, hangi sıkıntına niyet et, buna devam et günde yedi kere. Sabah akşam yedi kere. Allah'ın izniyle Allah kafi. Allah diyor her derdine kafi gelir. Bu duanın bir hususi, hususiyeti var. İnanmadan bile yapsa Allah o derdine kafi gelir. Normalde duada inanma şartı vardır. Ama bu duayı ya işte okuyoruz ama falan bile yapsam bu dua kabuldür diyor. Bir satır. Ben bunları oku. Beğenmiyorlar. Hocam işte sen gene bir okusan, bunların canını okuyacaksın, bundan sonra rahatlayacaklar. Allah hidayet versin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.
Seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve deva'in ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.